Herkese merhaba arkadaşlar. Niye böyle bağırarak <laughs> giriş yaptıysam? Yeni bir videodan merhabalar. Çok özlettik biliyoruz. Bir haftadır video gelmiyor. Artık videolar haftada bir geliyor. Niye? Çünkü pandemi var. Niye? Çünkü virüs var. Evde kalın arkadaşlar. Virüsü atlatmış biri olarak konuşuyorum. Video çekemiyoruz arkadaşlar ya da çeksek bile çok kısıtlı imkanlarla çekiyoruz. Çünkü video çekmek istiyoruz. Bir ortam oluşturmaya çalışıyoruz. Düşün işte senle video çekeceğim. Sen de bir çekinirsin ya bu koronada, bu pandemide ne virüs videosu vesaire. Biz de böyle eski içeriklere bir göz atalım dedik. Askerlik anılarının devamını anlatmadığımı fark ettim ve herkesin de bu askerlik anılarını çok sevdiğini, hatta birçoğunuzun beni askerde nasıl paşa şoförü oldum diye tanıdığını da biliyorum ve bunun da farkındayım arkadaşlar. O yüzden sizlere bu seriyle devam edeceğiz. Askerde yaptığımız haylazlıkları anlatayım. Biraz yüzünüzü bu pandemi günlerinde falan güldürelim ya da sizi o anılara götürmek istedim. Bu pandemi günlerinde dediğim gibi ihtiyacımız olan bu günlerde az da olsa bir tebessüme ihtiyaç duyduğumuz bu günlerde. Arkadaşlar biliyorsunuz ben Korgeneral şoförüydüm. Jandarmada, jandarma eğitim komutanının şoförüydüm. Nasıl geçti günlerimiz? Nasıl geçti günlerimiz? Hep böyle keyifli, dolu, öyle böyle geçmedi illaki. Yeri geldi çok sıkıntılı süreçler geçirdik, tartışmalar geçirdik. Ama yeri geldi kendimize göre eğlendiğimiz günler de oldu. Bunların birkaçını aslında ben Instagram veya TikTok canlı yayınlarında anlatmıştım. Oradan gelenler bilirler, aşinalar bu konular ama fark ettim ki YouTube'da anlatmamışım bunları. Yalnız abi buradan dönmek yok. Herkes üzerime üzerime geliyor. Yani biz sanki beni zorla sen yanlışsın biz doğruyuz diyorlar ama trafik kuralları da ben doğruyum onlar <laughs> yanlış diyor. Hadi bakalım. Demem o ki bayağı süreçlerimiz oldu askerde. Ben sizlere bunlardan başlıca bahsedeyim. Bir gün bir filama anımız var. Biliyorsunuz arkadaşlar korgeneral taşıyorsun arabada. İşte yıldızların önde 3 yıldız forsu oluyor. Orgeneral'de 4 yıldız, Korgeneral'de 3 yıldız forsu oluyor. Kırmızı zeminin üzerine sarı yıldızlar. Komutan arabadayken yıldızlar ve filamamız eğitim komutanı, yani jandarma eğitim komutanı da temsil ediyor. O filamanın dalgalanması gerekiyor. Biz de Osman'la birlikte takım komutanı, <laughs> araç komutanı pardon takım komutanı diyorum. Osman Devrem'le birlikte bir gün sabah yine uykulu uykulu, ikimiz de uykuyu çok seven iki birey olduğumuz için, hele Osman benden de çok seviyordu. Uykulu uykulu yine Osman'ın görevi arkadaşlar, komutanın konutuna yaklaştığımızda, komutanın konutunun önüne arabayı çektiğimizde Plakalardaki yıldızları açmak komutanı beklerken ve flamayı takmak. Flamayı da taktığında, yani komutan da gelip bindiğinde bu arabada komutan var, korgeneral var, artık gidişe hazırız intibası. Osman kardeşim sağ olsun o gün yıldızları çok güzel açtı <laughs> etti. Ama flamanın şimdi hiç flama oturtturanınız oldu mu bilmiyorum ama demir var çamurluğa böyle sabit. Bayağı da ağır yani o. Bir üstten bir alttan yeri var bu flamanın arkadaşlar. Şimdi bizim Osman üstü iyi oturtmuş ama alt, Allah'tan ki üstü iyi oturtmuş. Alt tarafı hafiften tam oturmamış. Böyle mandallı, onu da nasıl becerdi, nasıl yapabildi? Gerçekten biz hala hayret içerisindeyiz. Yani o yıldan bu yıla 7-8 sene geçti. Ben hala hayret içerisindeyim. Şöyle devam edeyim arkadaşlar. Yolda gidiyoruz, komutanı aldık. Bizim Osman'ın huyudur. Komutanı aldıktan sonra bizim Osman bildiğin yatıyor burada. Güya <laughs> araç komutanı. Sadece komutanı sabah ve akşam eve götürürken Osman orada oturuyor, kapısını açıyor. Uyuyor ya, bildiğin uyuyor. Güneş de sabah karşıdan vuruyor. Ben araba kullanıyorum, mecburen uyuyamıyorum. Ama Osman fosur fosur uyuyor. Artık son zamanlarda abartmıştı, horluyordu ya. Bildiğin arkada korgeneral var abi. Şu an bile diyorum ki ya bu delilik, bunu nasıl yapabiliyordu bu çocuk yani. Osman uyuyordu. O an içinde bulunduğumuz <laughs> rehavetle mi ne ile bilmiyorum ama. Neyse, konuyu çok dağıtmayayım. Üstü tam oturtamadı arkadaşlar. Abi yolda gidiyoruz, tamam mı? Böyle kışlanın içerisinde, Eşref Bitlis kışlasındayız biz. Jandarma Ankara'da, İstanbul yolu üzerinde, herkes bilir o kışlayı. Kışla bayağı uzun. Kışlanın üzerinde 20-30'la gidiyorum böyle yani. Çünkü o kasisler masisler var. Komutanı sarsmaman gerekiyor. Düzgün bir yolculuk yaptırman gerekiyor. Makam arabası. Kalkıp da oradan buradan zıplayamazsın. Önümüze kırdı. <laughs> Zıplayamazsın yani. Düzgün düzgün böyle gidiyorum. 20-30'la bu sıkıntı yok. Bir sıkıntı vermedi bize. Kışladan çıktık. Şaşmaz'ın oradan falan derken ben bir hızlanmaya başladım arkadaşlar. Bu araba başladı böyle hızlanmaya. 70-80. Hafiften hissediyorum sol çamurluğumda ya. Hafiften hissediyorum böyle tıkır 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 sesler geliyor. Dedim Allah Allah niye böyle yapıyor falan yapıyorum. Osman tabii kendi halinde uyumaya meyilli. Gözler gidiyor böyle yapıyor. Böyle gidiyor kalkıyor falan filan. Allah Allah dedim. Bir şey yoktur herhalde falan. Kendimi avutuyorum böyle. Neyse hızlanmam gerekiyor. Çünkü her zaman o yolda örneğin 140 falan gidiyorum yani. 130-140 yapıştırıyorum gidiyorum yani. Abi 130'a falan bir gelmeye başladı. Baktım sesler hızlanıyor. Tak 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 tak. Bildiğin ananı avradını dedim. Vay babanın şarap çanağına sıçayım dedim. Osman'ı böyle dümsükledim hemen, Osman kalktı. Lan böyle yapıyorum. Komutana bir şeyi çaktırmamaya çalışıyoruz. O gazete okuyor arkada. Osman'a diyorum lan oğlum bak, oğlum diyorum <laughs> çamurluk falan filan yapıyorum Osman'a. Osman ne var ya ne var falan filan yapıyor her zamanki gibi. Abi sesler arttı. Artık komutan yani diyecek ki bu ne ses ne geliyor? Bildiğin takır tukur takır tukur ses geliyor abi arabanın önünden. Bayrak vuruyor ya böyle.
Deli gibi sallıyor. Ulan çamurluk eğilse yine bize girecek. Bayrak düştü. Düşünsene koca korgeneralın flamasını iki tane salak asker düşürmüş. Gel bu işin içinden çık babacım. Çıkamazsın. İmkanı yok. Nereye çıkıyorsun? Ya adamı öttürürler ya abi. Kolay değil yani. Korgeneral. Ben direkt komutanım bir sıkıntımız var. Bir durum arz edebilir miyim dedim. Et yavrum ne oldu dedi. Komutan o zamana kadar farkına varmamış. Komutanım dedim bizim flamamız yerinden çıktı herhalde. Komutan da görüyor yani, biliyor onu. Askeri okulda okumuş etmiş adam o flamanın oradan çıkamayacağını. Çünkü geçmeli, geçtiğinde asılsan da gelmez o. Flamamız nasıl olur ya Aziz'cim, nasıl çıkar falan filan yaptım abi. Komutan çıktı galiba dedim yani flama şu an ses yapıyor komutanım dedim. Ha o ses ondan mıydı filan. Tamam o zaman çekin düzeltin dedi. Abi bildiğim böyle 3 şerit gidiş, ne yoluydu bilmiyorum ama 3 şerit geliş yoldayız. Sağa çekmişiz koca korgeneral <laughs> arabasını, Mercedes'i. Abi flama çıkmıyor şimdi yerinden. Ya oturtmam için çıkarıp yeniden takmam lazım. Çıkmıyor yerinden. Osman da geldi. Lan oğlum diyorum manyak mısın? Aptal mısın? Tabii orada biraz küfür de ediyorum. Bunu nasıl becerdin? Oğlum bunu parayla yapamazsın. Bu nasıl oldu? Bunu niye böyle <laughs> yaptın diyorum. Osman ya devrem ne var ya çıkarırız falan filan. Ya aslında yağ olsaydı ben onu yağlarsam çıkardı. Oğlum diyorum sen salak mısın? Korgeneral arabanın içerisinde anasını satayım otobanın ortasında durmuşsun. Sen yağ istiyorsun ya nereden bulayım sana ya? Tak şunu ya yapıyorum filan. Abi öyle böyle bir şekilde taktık onu. Bindik arabaya. Arabaya bindikten sonra düzeldi mi çocuklar dedi komutan. Düzeldi komutan dedim. Götürün kademeye onu hallettirin yaptı bize. Ama var ya bildiğin ecel teri döktüm o an. Harbi diyorum ecel teri döktüm o an. O öyle bir anımızdı. Öyle geçti. <laughs> Ya o an çok böyle kafayı yiyorsun ya. Diyorsun ya bu nasıl olabilir ya filan. Hep bizi mi bulacak falan. Sonra bir anım daha oldu arkadaşlar. Yine Osman'la uyuyakalmışız. Ya 2-3 kere uyuyakaldık. Geç kaldık. Abi bir gittik. Ya pardon ilk önce baştan anlatayım. Bir kalktık anasını satayım. O zaman tam kaçta kalkıyorduk hatırlamıyorum. Normal askerlerden bir iki saat geç kalkıyoruz. Gidiyoruz. Abi bir kalktık saat geçmiş. Lan Osman kalk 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 tıraş falan hiçbir şey olmadan çıktık. Yani zaten bir günlük şey fazla bir şey olacağı değil de tıraş falan hiçbir şey olmadan dedim kalk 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 gidiyoruz oğlum saat kaç oldu baksana bize öyle yapacaklar böyle yapacaklar. Ben hemen böyle en kötü senaryoları düşünüyorum. Abi silahları almamışız.
Bildiğin silahlar yok. Arabada normalde iki tane akrep cinsinde silahlar olur. O silahlar yok arabada. Silahsız. Yani silah var da şarjörleri yok. Çünkü askeriyede her zaman silah ayrı, şarjör ayrı yere bırakılır arkadaşlar. Şarjörleri almadan çıktık. Çünkü adamı bekleyemiyoruz. Çavuşu bekleyeceğiz de çavuş gelecek de kapıyı açacak da bize envanterden koyduğumuz yerden şarjörlerimizi verecek de gideceğiz de odur budur. Bunlar bayağı mesele yani. Çok zaten gecikmişiz. Onları almadık çıktık. Abi komutan çıkmış evinden, yürümüş. Haberciye sordu komutan nerede? Beklediler. Bekledi bekledi gelmediniz. O da ben biraz yürüyüş yapayım, onlar da beni yoldan alırlar beyefendiler herhalde dedi. Bizi tabii 50 kere aramışlar. Araç sevki aramışlar. Neredeler bunlar falan filan. Tantanalar olmuş. Tabii o bizi hazırlanırken araç sevkinden herkes birbirine girmiş. Oğlum neredesiniz siz, komutan çıkmış falan filan. Sakin olun diyoruz. Sakinliğimizi korumaya çalışıyoruz falan filan. Ama belli yedik yani. Abi komutanı gittik aldık. <laughs> Bildiğin komutanı aldık. Komutan yolda yürüyor. Neredesiniz lan siz? Ben sizi beklemek zorunda mıyım? Bir de Ankara'nın ayazı sabah soğuk olur. Kış aylarında ben sizi beklemek zorunda mıyım? Sabahtan beri beni burada bekletiyorsunuz. Öyledir böyle, komutan bir saydırmaya başladı. Bizim Osman titremeye başladı. Osman da hemen sarışın olduğu için kıpkırmızı olur. Ben titriyorum, Osman titriyor. Neredesiniz? Osman mı dedi, ben mi dedim. Orada bir yalan daha konuştuk. Hemen dedik komutanım işte silahlarımızı alamadık. Silahları almadan da çıkmak istemedik. Başladık yalana yani. Komutanım şarjörleri alamadık. Çavuş yoktu yerinde. Bize kimse açamadı kapıyı. Biz de alamadık komutanım dedi. Ne demek yerlerinde yoktu? Bunlar nasıl başladı bizden onlara sakmaya. Bunlar nasıl askerler? Bunlar nasıl görevliler? Onlar kim? Hemen makama giderken emir subayına. Emir subayımız da yarbay abi. Bizim yattığımız yerde yarbay yok anasını satayım. Sağ kolu yani. Emir subayına söyleyin, ilgilensin konuyla, o nasıl bir saçmalıktır, gereken yapılsın falan filan dedi. Osman da emredersiniz emredersiniz dedi dedi gitti. Şimdi emir subayına dersek bir suç. Ama diyoruz ki demesek belki komutan hiç emir subayına sormaz onu yaptım mı? Ne ilgilenecek anasını satayım. Unutur gider çünkü adamın aklında kafasında bir sürü tilki var. Biz dedik yine söyleyelim. Abi emir subayına söyledik. Emir subayı arıyor. Oradaki uzman çavuşlar, astsubaylara saydırıyor da saydırıyor. Siz bizim askerlerin sabah silahını nasıl vermezsiniz? Sabah 6'dan tut da saat 10'a kadar orada ayakta duracaksınız gerekirse. En ufak bir aksilik bundan sonra istemiyorum. Öyledir, böyledir, şöyledir. Saydırıyor da saydırıyor. Dedim galiba ya yırttık ya da şey yaptık. Ama akşam nasıl gideceğiz şimdi? Akşam da o astsubaylar diyecek lan oğlum siz gelip bizden silah istemediniz ki anasını satayım. Biz sizi görmedik bile. Her zamanki saatinizde siz koğuştaydınız. Arabanız garajdaydı diyecek.
Neyse abi o astsubaylara falan iyice bir basmış bizim yüzümüzden. İyice bir galayı giydirmişler astsubaylara. Biz de abi onun vasıtasıyla kurtulduk. Geç kaldığımızı inkar ettik, kurtulduk ettik. Allah rahmet etsin, komutanımızın emir subayı da rahmetli oldu. Mekanı şüphesiz ki cennettir, şehit oldu. Zafer Yarbay. Geçenlerde zaten Instagram'da yine paylaşmıştım. Bayağı oluyor gerçi. Bir sene oldu neredeyse. Allah gani gani rahmet etsin. O bayağı kızmıştı altlara öyle. Böyle ikinci bir haylazlığımız da oldu arkadaşlar. Ne yalan söyleyeyim. Bizim yüzümüzden astsubaylara falan. Sonrasında o astsubaylar işte ya oğlum siz o saatte yoktunuz falan filan o muhabbetler oldu ama çok da şey yapmadılar. Üzerine de düşmediler. Ya oğlum yapmayın böyle şeyler Allah aşkına. Bize bir şey de diyemiyorlar arkadaşlar. Ne diyecekler yani, ben direkt Korgeneral'e bağlıyım ve Korgeneral'in emir subayına bağlıyım. Korgeneral'in emir subayı sağ kolu kim? Yarbay anasını satayım. Astsubay, yarbay. Mevki farkına bak. Uzman çavuş, yarbay. Yani bana ne diyebilir? Bana oradan kalk oraya otur demez yani. Diyebilir aslında ama demez yani. Bana ne, gitsin yarbayı emir versin buna deyip geçiyor yani, bize karışmıyor. Böyle de bir anıydı. Kaç? 15 dakika oldu. 12-13 dakikalık bir video çıkar buradan sizlere. Bakalım bu seriyi beğenecek misiniz? Böyle birkaç tane daha anımız var. Aşağıya yorum olarak mutlaka yazın arkadaşlar. Böyle hazır pandemi günlerinde böyle hikayelere devam etmek istiyorum. Askerlik anılarına. Osman'la birlikte birçok anımız var. Komutanın kapısının havada askıda kaldı. Osman'a bir <laughs> şerefsizlik yapmıştım orada. Komutanı arabadan indirdi, bir daha bindirdi falan filan. Öyle birkaç anımız oldu yani. Bayağı anımız var. Böyle yaptığımız haylazlıklar, geç kalmalar, komutana karşı olan şeyler falan. Bu tarz anılarımız var. Eğer isterseniz bu tarz anıları anlatabilirim. Hoşunuza gittiyse aşağıda yorum olarak yazın. Ben de bu yorumlardan yola çıkarak devamını getireyim. Böyle en azından 2 haftada bir, ayda bir bir askerlik anısı patlatırsan derler ya, askerlik anılarını anlat anlat cilt cilt roman olur. Bitmez. Sabahtan otur akşama kadar anlat yine bitmez. Gerçekten bitmez. O kadar çok anı var. Bizim anılarımız da hep otomobil üzerinde. Çünkü askerde bile otomobiller yakamızı bırakmadı. Şofördük vesaire. Bu tarz anıların devamını istiyorsanız yapmanız gereken basit biliyorsunuz arkadaşlar. Ben de seve seve sizlere anımı ortak etmek, sizlere anlatmak isterim. Hazır burada da kalsın zaten. İleride böyle belki bir gün 60 yaşına, 55 yaşına falan gelirsem hazır yaşlanmaya meyil tutmuşken açar ulan be nasıl anlatmışız, nasıl anılarmış, bak bak deyip izlerim belki videolarımı. Tabi Rabbim o günleri bize gösterirse, o günlere sağ salim, sağlıkla, can sağlığıyla çıkabilirsek. Umarım beğendiniz videoyu. Dediğim gibi beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Yorumu mutlaka istiyorum. İstisnasız herkes yorum yazsın. Yorumlarınızla kanalımız daha iyi şekillenecektir. Başka videoda tekrar görüşmek dileğiyle. Kendinize çok ama çok iyi bakın.